Arkadaşlar bugün sizler birlikte, bu arada arkadaşlar ben ismimi değiştirdim. Roblox oynuyoruz. Bu arkadaşlar ben ismimi Luna yaptım. Benim arkadaşlık olmak isteyenler Luna yazsın çıkarım. Karakterim de bu. Ben bayıldım arkadaşlar bu karaktere. Nasıl? Ben çok güzel. Bu arada arkadaşlar o kolye o kıyafetten gelmiyor. Kendiniz alıyorsunuz. İsmim Luna. Arkadaşlık teklif etmek isteyenler kabul edebilir. Arkadaşlık nasıl tek kabul ediliyor söyleyeyim mi? Ayarlara giriyorsunuz. Bakın bu. Burada sexting var. Tıklıyorsunuz arkadaşlar. Dur dakika. Durun bir dakika. Bakın. Bu var. Adunç info diye durun arkadaşlar. Video durduruyorum çünkü çünkü burada şeyler olduğu için size göster. Ha, tamam. Bakın. Şu tarafa tıklıyorsunuz. Bir dakika, şu tarafa tıklıyorsunuz. Tıkladıktan sonra isminizi yazıyorsunuz. Buyurun arkadaşlar size şey. Bu arkadaşlar ben bu oyun bu oyuna altı yaşımdayken başlamışım. Şaka arkadaşlar beş. Neden açıklıyoruz? Çünkü e, bu tablet bana dört ay önce alındığı için, yani yılbaşı hediyem olduğu için e, bir dakika, ben yılbaşında altı yaşında mıydım? Dın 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 dın. Boş verelim. Ama ben şu an sekiz yaşıma girmek falan üzereyim. Neyse. Anlamadım bir gitti. Anlamadım bir gitti. Arkadaşlar oyun oynayın bakayım. Yarabbim. <gasps> Benim suratımdan kopuyor arkadaşlar dedi Golayyan'ı arkadaşım arkadaşımın kardeşi. Bakın. Bu kız var ya. Onun kardeşi bu. Onun ötürü arkadaşım. Arkadaşım kardeş olduğu için arkadaşım. Onun da arkadaşım. Dorigana bakın arkadaşlar. Bu kız benim suratımdan kopacakmış. Allah sen belanı versin. Kanka burada hiç oyun oynayanlar olur mu? Pardon ben mal mıyım böyle? Eee diye bakıyorum. Tabii siz beni görmüyorsunuz. Neyse ama bir kere videomda kendimi gösterdim. Bitirmişim. <gasps> doksan sekiz arkadaşımız var. Size çok teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Tower of Hell oynayıcı çıkıyorum. Ben şu an ne oynayacağımı seçiyorum. Durun bir dakika, videoyu mu durdursam? İyi, videoyu durdurayım mı? Hayır.
Beni kopyanızı turus orada diye. Arkadaşlar bu arada bu hani burada böyle sayılar falan gözüküyor. Hepsindeki şu gözüken sayılar aslında yanlış sayılar. Çünkü ne Family Paradise diye bu oyunu arkadaşlar aslında bir bir K oynanmıştı ama burada üç yüz altmış dokuz yaz, yapılıyor ve oyun orijinal kendisi yani. Yani arkadaşlar burada yazılanlar yanlış, hatalı hepsi. Hepsi. Çünkü bakın bu normal şey. Ve durun bir dakika, yanlış mı gördüm? Ha. Bakın arkadaşlar burada üç yüz altmış beş yazıyor. Ama buradan çıktığımızda oyunun oynanma sayısı arkadaşlar üç yüz altmış dokuz var. Yani arkadaşlar bunlar aslında bir yalan. Ve İnsanlar böyle bu oyun çok böyle çok şey oluyor. Böyle çok güzel dış hatta biz bunu böyle koyalım falan. Falan diyorlar. Bu nedir? Ya Rabbim bu ne? Bakın bunu da aynı şey mi var diye bir bakıyoruz. Burada vislerine bakalım. altı yüz on sekiz. Bakın arkadaşlar. Gördünüz mü? Bu sefer de yedi yüz yedi kişi oynamış. Yani gördünüz arkadaşlar bunlar yalan. Oyunların oynama sayısı yalan. Biz aa bunun sayısı çok fazla diyerek böyle kanıyoruz, giriyoruz. Abuk sabuk bir şey çıkıyor. Yani arkadaşlar bunların oynama sayısı aslında bir yalan. Uydurulmuş, kafadan atılmış bir şey. İnsanlar da bunu böyle güzel oyun zannedip oynama sayısı fazla olduğu için giriyorlar. Kankalar peki oynayak mı? Ya ne oynasak? Spider, Spider oynayacağım, tamam anne. Evet arkadaşlar annem biraz konuştuğu için arkadaşlar. Burada bu Spider'ın şeyinde hiç değişmemiş. Neyse. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay. Bu arada arkadaşlar böyle şarkı eklenmiş, çok güzel. Spiders gelen valla az oynanıyordu. Şimdi dünyalara modası olmuş. Az önce burada altıma bıraktım.
Pil aldım. Pil aldım arkadaşlar, pil. Salak, kapıyı kapa. Arkadaşlar pil aldık, kapıyı kapat. Kapıyı kapa salak. Bu oyunda zıplama diye bir şey olmadığı için benim moralim bozuk. Çünkü ben sürekli zıplayıp zıplayıp duruyorum. Burada mı? Allah orada. Orada bakın. Beni gördü, oradan çıkmaya çalışıyor. Gel diyor. No. Gelmiyorum. Gelmiyorum. Bana ne gelmiyorum yalnız şu karakterin güzelliğine bak. Gelmezsen ben sana gelirim dedi. Ben sen geldiğinde aşağı atlarım ve oyundan çıkarım. Değil mi yani mantık beyin bedava. Coca-Cola. Buyurun. Bu Coca-Cola değil pirit. Pirit de değil pil. Yanımda örümcek de herhalde kör be. Ah kafam Allah Allah. Hoppa. Arkadaşlar Aquapark oyunu mu oynasak? Hadi lan öldürüyorum lan kendimi. Pa Aquapark oynuyoruz. Bak bir. Evet arkadaşlar şimdi oyunumuza geldik. Işınlandık. Çünkü bizim arkadaşlar ışınlanma gücümüz vardı. Bütün YouTuber'larda arkadaşlar ışınlanma gücü oluyor. Bizde mi olmayacak? Dedim yani zaten benimki Maya gibi gözüküyor. Böyle kalsam olur mu? Arkadaşlar ben böyle devam edeceğim. İstemiyorum acaba. Biraz iğrenç. Allah. Arkadaşlar benim karakterimin şu yüzüşünü biraz değiştirsek mi? Bir dakika ben değiştirip geleyim. Evet arkadaşlar şimdi şeyimi değiştirdim, oyuna girelim. Aa, ışınlanma arkadaşlar işe yaramadığı için buradan başlattım. Haberiniz olsun. Bu arkadaşlar bendeki şeyler çok kısa açılıyor, baksanıza. beş dakikada açıldı. Allah'ım inşallah aynı sorudayızdır. Bakın yüzüşümü değiştirdim. Bakın yüzüşüm değişti.
Kanka şu yüz bana vallahi sinir. Ama da mayo gibi değil mi? Böyle mayolar da var. Ben şuraya gitmek istiyorum. Gidiyoruz. Gidiyoruz part bir. Yarım saat sonra. Vardık vardık. Ah bacağım ay. Allah bu havuz çok derin. Çok yaşa. Ay de bulduk arkadaşlar. Ay Allah. Bu. Böyle yüzebiliriz ama. Ağzıma su girdi. Ay kafam acıdı. Kafam acır acır. Vurdum. Hayır sen ne yapıyorsun salak? Ay, haritaya bakıyorum ben böyle. Oradan atladın salak. Ha, yok bir şey yapmadım ben. Allah kahretsin. Bir tane haritaya bakıyorum. Havuzun altını gördün mü? Bug vardı. Ben şu kaydıraktan kaymak istiyorum. Acayip güzel gözüküyor. Çekelim. Ben kimseye şey yapamaz. Arkadaşlar ben bu par ben bu oyunu bir kere daha oynamıştım. Ee, sizler birlikte. O videoyu yayınladım mı bilmiyorum. Kaydoldum bilmiyorum. Ama yapmıştım galiba video kaydı video kaydından çıkmıştı. E, bir şey mi olmuştu işte. Ay o çirkinlik nedir? Ben gerçekten onunla mı kayacağım? Ay. Arkadaşlar çok kötü yere. Oradan boğuldum, düştüm, konuşamadım. Dur arkadaşlar bir dakika. Gördünüz mü? Çizgi var. Vay canına. Arkadaşlar. O M G. Neyse. Bak yaptık arkadaşlar bu oyuna bakın. Arkadaşlar sahilde ışınlanalım be. Sahilde yüzelim, orası daha derin. Oh şükür sahile geldik. Sahilde yüzebiliriz arkadaşlar değil mi? Sahilde yüzmek serbest diyoruz ve Allah bu ne lan? Uyduruk serbest. Uyduruk değil, bayağı iyi. Yalnız arkadaşlar sahil çok iyi, siz de buraya gelin. Bakın bak. Dur bak bak bak. Sahil çok iyi. Bakın size doğru gelirim. Aa. Bakın durun arkadaşlar, bakın dur bir dakika. Daha değil. Gözünüzü kapayın. Açın. Aa, sizi öptüm.
Allah kahretsin, ay şanslandı. Ana şezlong. Kız siz Mucize Böceğiyle Kara Kedi'yi izliyor musunuz? Burada siyah beyaz yapmıştınız. Ya Rabbim, oynadı sanki kış ayındayız. Bakın bu büyük su kaydırağını işte. Ana bu kadar kolaymış ya. Bu farklı ama. Ben hiçbir kere bundan kaymadık arkadaşlar. Biz, biz şansımız olmadı, kayalım. Kızım öyle mi kayılıyor bakın. Bak kız. Gözün görsün. Evet Kirepuldo videomuza çıktı. Ne demek istersin? Vallahi videonuza çıkmak hiç istemiyordum ya. Şu an kendimi gebertmek istiyorum. Bir de videona çıkacağım. Ondan sonra bir de öleceğim. Ölürsem ne olacak? Benim kanalım düşkün videoda mı çıkacak? Yok. Bak gebermek istemiyorum. Bak şimdi senin kamerana vallahi başlayacağım. Vallahi yazıklar olsun size. Biz burada beni çekiyoruz dedik. Seni gebertmek istiyorduk, gidemedik. Vallahi ben de be. Arkadaşlar az önce boğuldum. Arkadaşlar videomuz on dakikaya geçmiş. O zaman video bitsin mi? Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz da bu kadardı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.